Sevgili komşularım, bu zamana kadar sizlere sunduğum projeler arasında benim için en değerli ve en özel olan Farkındalık Projesi ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Merhabalar, ben Barış Korkmaz. Bazı şeylerin farkında mıyız? Bence değiliz. Hadi biraz farkına varalım. Konumuz tipik gelişim göstermeyen, yani özel gereksinimli bireyler. Bu bireylerin problemleri hakkında ne kadar bilgiliyiz, ne kadar farkındayız? Bu videoda bunları öğreneceğiz. Ülkemizde tam 9 milyon engelli birey bulunmaktadır. Bu da ülke nüfusunun onda birine eşdeğerdir. Elimden geldiğince sizlere bu hassasiyetlerini dile getirmeye çalışacağım. Onlara karşı nasıl davranmamız gerektiği ve özel eğitim hakkında birkaç bilgi. Öncelikle bu bireyleri nasıl tanımlamalıyız? Videonun başında sizlere özel gereksinimli birey, tipik gelişim göstermeyen bireyden bahsettim. Sonrasında ise engelli dedim. Bunun sebebi geçmişten günümüze farklı tabirlerin kullanılması. En başta sakat, sonrasında özürlü, sonrasında engelli, en son yeni halini almış şekilde de özel gereksinimli birey. Bilimsel olarak bu ifadeleri kullanarak etiketlemenin önüne geçmiş oluyoruz. Mantık şu: dilimizi değiştirelim ki düşüncemiz de değişsin. Peki siz onları nasıl tanımlıyorsunuz? Asıl sormamız gereken soru şu: onlar kendilerinin nasıl tanımlanmasını istiyorlar? Aslında bu konuda bir ikililik mevcut. Bazı bireyler ben engelliyim kardeşim, bana engelli de, bana özel deme diyor. Ama bazıları da ben özel gereksinimliyim, ben özelim diyor. Bunun nasıl sebebi ise şundan kaynaklanmaktadır. Özel eğitim ülkemizde 25 yıllık yeni bir dal olduğundan dolayı geçmişten günümüze kullanılan tabirler sürekli değişmekte. 20-25 yaşındaki ve daha büyük yaşlardaki bir birey, 25 yaşındaki birey ben engelliyim. Çünkü onun zamanında engelli tabiri kullanıyordu. Ama şu anki günümüzde 0-10 yaş arasındaki çocuklara geleceğimiz zaman özel gereksinimli birey, tipik gelişim göstermeyen birey.
Bunların en büyük sorunu sosyal. Bunlar dışarıda kalmış çocuklar. Yalnız kalmış çocuklar.
Böyle çocuklar içine bağımlı kalmasın. Açılsın. Çünkü bunlar nasıl düşünceleri bizim düşüncemizden daha farklı. Daha çok fazla düşünebilmek sahibi. Çünkü bazen oğlum bana soru soruyor, ben cevaplayabilmek için çok düşünüyorum. Çünkü sorular çok güzel sorular soruyor. Benim aklıma gelmeyen soruları soruyor. Ne, buna cevap vermem lazım.
Bu tür bireylerin yapamadıkları üzerine değil de yapabildiklerinin üzerine durursak daha faydalı olacaktır. Örneğin ben çok iyi bir futbol oynayabilirim ancak çok iyi bir resim çizemem. Önemli olan bu yönlerini keşfedip bunlar üstünde durmak. Yolda yürürken görmeyen bir birey gördüğünüzü düşünün. Onun için ne hissederdiniz? Acıma duygusu, onun için üzüntü. Sana bir soru soracağım. Sen ondan daha mı akıllısın? Sen ondan daha mı üstünsün? Sen ondan daha mı gelişmişsin? Cevabımız çok net bir şekilde hayır. Sonuçta sarı saçlı, mavi gözlü biri benden çok üstün değil. Ana fikrimiz şu: farklılıklarımızla güzeliz, hepimiz arkadaş olabiliriz. Daha gideyim mi?
Zaten bu çocuklar hem çok hassas hem çok zor çocuk bunlar. Yani bunlar çok ilgi alakadan ziyade bunlar her zaman kendi istedikleri şeyleri yapmak isterler. Bunlara farklı bir şey yaptıramaz. Ha, seninle beraber çaba yapıyor mu? Yapıyor. Ama onu yine kendi isteği şey yapması gerekiyor.
Yani bu özel çocuklar konusunda gerçekten biz çok hassasız. Sadece bizim kendi çocuğumuz olduğu için değil. Yani bu toplumda bu çocuklara çok hor bakılıyor. Yani hani nasıl diyeyim, hep böyle öteleniyor. Bu çocukları kabullenmiyorlar. Biz bunun için ne yapabiliriz bilmiyorum ama bir farkındalık yapmayı istiyoruz.
Onlara karşı nasıl davranmamız gerektiğini bilmek için öncelikle onların neler hissettiğini bilmemiz gerekiyor. 10 yaşındaki Benjamin'den ev ödevi olarak ben başlıklı bir şiir yazması istendi. Benjamin tuhaf olmanın, uygun olmamanın ve uzaydaki bir çocuk olmanın nasıl olduğunu anlattı. Benjamin'e bunları hissettiren ve düşündüren şeyler insanların ona karşı tutum ve davranışlarıydı. Peki bu davranış ve tutumları nasıl değiştirmeliyiz? Öncelikle engelli insanlara geçmiş olsun demeyi bırakmalıyız. Çünkü engelli bireyler hasta değildir. Onlara acıma duygusuyla yaklaşıp ay melek çocuk, ay cennet çocuk gibi gereksiz övgülere yer vermemeliyiz. Bunlar aşırı iğrelti durmaktadır. Çünkü onlar sen gibi Ayşe, ben gibi Fatma, ben gibi Fatma mı? Çünkü onun gibi Ali, senin gibi Ayşe, benim gibi. Ama ne yapalım, üzülüyoruz, insanız biz de, duygusalız. Onlara üzülmemiz onlara bir fayda sağlamıyor. Eğer üzüleceksek onların gündelik hayatta karşılarına çıkan zorluklara üzülmeliyiz. Onları çözmeye çalışmalıyız, onları ortadan kaldırmaya çalışmalıyız. Sizce engel benim görememem mi yoksa o taşın orada olması mı? Tabii ki de o taşın orada olması. Bedensel yetersiz olan bir bireyin 3. kattaki sınıfına girmek istediğini düşünürsek o okulda asansör bulunmadığı bir engeldir. O çocuğun bedensel yetersizliği olması bir engel değil. O asansörün orada olmaması. Bir diğer bilinçlenmemiz gereken konu ise erken tanı. Özel eğitimde erken tanı çok önemlidir. Bunun sebebi çocuk gelişiminde kritik dönemlerin olmasıdır. Bu kritik dönemleri atladığımızda yetersizlik sağaltımı zorlaşır ve geri dönülmez bir hal alır. Sonunda hel alır dedim ama o yeterli bence, yeterli. Peki yetersizlik sağaltımı nedir? Bunu size bir örnekle açıklayayım. Elinde sinirsel bir yetersizlik olan birini düşündüğümüzde şu hareketi ve bu hareketi yapmakta zorlanır. Bunu erken yaşta üstüne çalışarak, belli egzersizler yaparak, bunun üstüne çalışarak kavrama, tutuş hareketlerini geliştirebilir. Normal hayata adaptasyonu sağlayabilir. Ondan da bahsettik. Tipik gelişimin etiketinin sebep olduğu için bahsettim. İçten içe engelli çocuklar gitsin evlerinde otursunlar, bakıcıları onlara baksın, benim çocuklarıma zarar vermesinler, onlarla aynı ortama girmesinler diye düşünenler. Fakat sorulduğunda inkar edenler, böyle bir şey yok diyenler, mış gibi yapmayın. Bu düşünce mağaranızdan dışarı çıkın. Bu bireyleri tanımayan, anlamayan, farklı davranan nesillerin önüne geçmek için hep beraber farkında olalım.
Oldu gibi. Bu çocuklarımıza acıma duygusuyla yaklaşıp onlar için üzüleceğimize, bu çocuklara, <laughs> burası çok saçma oldu. Bu bireylere acıma duygusuyla yaklaşıp üzüleceğimize, onlara bunları hissettiren, toplumdan dışlayan bizler bence kendimize üzülmeli ve acımalıyız. Bu videonun çekilmesinde emeği geçen başta ajans sahibimiz İbrahim Şişik ve Sayın Muhtar adayımız Sezgin Kahraman'a çok teşekkür ediyoruz. Bu tarz farkındalık projelerinin desteklenmesi, bunu akıl edip düşünmesi, bu videoların çok fazla kesimde merak uyandırması ve bu farkındalığı gerçekten sağlayabileceğimize inanması çok önemliydi bizim için. Yerelden genele bir farkındalık yakalayalım. Diğer muhtar adaylarına da, belediye başkanlarına da bir örnek olsun. Tüm toplum olarak bu farkındalığı yakalayalım, farkına varalım. Farklılıklarımızla güzeliz, hepimiz arkadaş olabiliriz. Yeteri kadar yine sıçtık. Güzel gittim mi ama?
Yani oyunculuk kötüydü.
O kötü.
Sonraki girişin çok özgüvenliydi. Onun için devam etti. <laughs>